Fındık Ailesi. Ayşe hadi hadi zayıflama kampına geldik, yürü.
Evet, hareket etme, yavaş yavaş. Yürü.
Ha, öğrenciler geliyor.
Merhaba hocam.
Merhaba.
Merhaba, hoca ben değilim. Hoca şu anda antrenman yapıyor. Sizi bekliyor kendisi. Buyurun beni takip edin.
Hey, tamam. Yürü.
Ah! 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 Hoş geldiniz öğrencilerim. Yeni kişiler siz olmalısınız.
Evet, biziz.
Evet. Biz çok kilo olmuşuz. Hemen zayıflamamız lazım.
He.
Harika. Tamam. Sen daha kilolu gözüküyorsun. Gel bebeğim. Hadi çık buradan. Buradan çık dedim. Çık!
Dur kız, dur, karnım aç. Bir lokma bir şey yiyin.
Ne yiyorsun sen?
Dur, ekmek arası şey yiyeyim. Kal demedim, midem kıyılık gider.
Aa! Asla bunu yedirtmem. Bu yok. Yok bunlar. Sabah kahvaltım bu. Al. Sen de al.
İnek miyiz kız biz?
Ye Ayşe ye ye.
Sağlıklı besleneceksiniz. Diri vücudunuz olacak.
Ana başıma gelen.
Çabuk. Hadi. Yeter. Şimdi çıkın. Çık dedim. Çık.
Hadi Ayşe arkandayım hadi. Hadi.
Daha hızlı. Daha hızlı. Çabuk dedim. Çabuk.
İttir kız Asiye.
Hadi dedim.
İttir.
Çık. Çık dedim. Çık.
Aa!
Aa! Hadi. Hadi. Aşağı. Aşağı. Aşağı.
Beni bırakma Ayşe.
Bırak.
Ay.
Beni engelliyorsun, çekil.
Hocam ben korkuyorum.
Bravo. Öğrencini engelleme. Yürü. Hadi sen de atla. Çabuk. Bravo. Uçacaksın. Uçacaksın. Kelebek gibi. Hadi. Hadi.
Aa!
Atmaca. At.
Hayır. Asiye.
Hadi.
Ay, Ayşe.
Ah!
Ayşe.
Bravo. Bravo. Yaşlı bayan, seni sevdim. Hadi. Çabuk. Çabuk. Kasların zayıf. Güçlendireceğiz. Geliyorum. Ah!
Şimdi ne yapıyoruz?
Benim yaptığımın aynısını. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6, 7, 8. Şimdi atlama. Dumbbell'ıma dikkat edin. Dumbbell'ımı ezmeyin. Dumbbell'ım. Şimdi koşu vakti. Hadi 1, 2, 3. Hadi dedim hadi. Çabuk. Koşun dedim. Buraya gelin.
Canım çıktı.
Ah, çok iyiydi.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi arkadaşlar size yeni bir teknik göstereceğim. Bu tekniği ben spor literatürüne soktum. Özel sporcular da benim tekniğimi kullanır. Bu tekniği geliştirirken hamsterlarla çalıştım.
Hamster.
Evet.
Ne yapıyoruz?
Etrafında koşun.
Koş Ayşe koş.
Koş! Koş dedim! Koş! Hadi, hadi! Daha hızlı, daha hızlı! Hadi, hadi dedim, hadi, hadi! Çabuk, çabuk, daha hızlı, daha hızlı, çabuk dedim!
Ayşe.
Asiye. Asiye bu kadın bizim canımızı çıkaracak. Eve gidelim kalk.
Yok.
Kalk, karnım acıktı.
Olmaz olmaz.
Hadi, şimdi meditasyon zamanı. Kalkın!
Meditasyon.
Kalk dedim!
Hocam kaldırır mısınız?
Onu ben yapmayacağım. Sporcusun sen. Sporcular kendi kalkar. Hadi! Düşe kalka öğreneceksin kalkmayı. Kalk dedim. Yürü. Derin nefes al. Ver. Zihnini boşalt. Derin nefes al. Ver.
Kendini bir at çiftliğinde hisset. Atlar kişniyor. Ve sen de onların içinde bir atsın. At! At gibi güçlüsün. At gibi çevik. At gibi hırslı.
Bacım seni at mı depti? At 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 at.
Atlara karşı özel bilgim var tatlım.
Sen konuşma.
Evet, nerede kalmıştık? Bir kısrak.
Atta kalmıştık hocam.
Evet, bir kısrak.
Nasıl yapmış ki elini o?
Böyle Ayşe, böyle böyle.
Kısrak kadar haşin, aygır kadar güçlü, bir midilli kadar masum.
Hocam, hocam. Hocam, hoca böyle.
Efendim.
Ha, yine transa geçmiş hoca. Hocam, hocam bölüyorum ama.
Ne?
Ha, kusura bakmayın, kusura bakmayın. Hulk ve Batman geldi efendim, özel ders için sizi bekliyorlar.
Öf! Bıktım şunlardan. Sürekli hocam illa sen dersler, illa sen dersler. Bunlarla uğraşacağım canım. Geliyorum hayatım. Bir saat sonra tekrar aynı şeyleri baştan yapacağız. Bekleyin beni.
Hasbam! Hulk'la Superman dersi veriyormuş. Bir de böbürleniyor. Kalk eve gidiyoruz.
Yok, gitmiyoruz Ayşe.
Başlarım hayır.
Ayşe niye eve gidiyoruz?
Sen kal. Ben gidiyorum.
Ben kalacağım. Fındık ailesi. Sol. Sağ. Sol. Sağ. Bu da iyice kilo aldı kız. Ben bunu en iyisi bir spora götüreyim. Bu böyle olmayacak. Ayşe! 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 Anam kalkmıyor da. Ayşe! Ayşe!
Ne var kız?
Kalk! Kalk!
Ne oldu, deprem mi oldu? Niye sarsıyorsun beni?
Seni tekrar forma sokmamız lazım.
Ne formuymuş o?
Kız bu ne? Çok kilo aldın sen Ayşe.
Yok kız, gaz o gaz. Kışın oluyor öyle. Hiç uyutmuyor biliyor musun? Onda. Hadi kalk kahvaltı edelim, acıktım ha.
Hala kahvaltı diyor. Ne kahvaltısı kız? Spora gidiyoruz. Hadi yürü yürü.
Ya açım aç, ne spor Asiye ya.
Sen aç falan değilsin Ayşe. Burada bir aya yetecek depo var, yürü.
Ne olmuş yani azıcık kilo aldıysam?
Önce spor sonra yemek.
Ana yatak. Çekil kız.
Ayşe.
Ay yatak.
Kız ne yatağı?
Yatak buldum.
Biz buraya spora geldik.
Bırak be. Sabahın köründe beni getirdin buraya.
Göbeğine bak, kafan kadar olmuş.
Ana. Karnımın içine bir lokma ekmek girmedi. Sağ sabah bana diyor.
Ayşe.
Spora gel. Oo.
Biz buraya spora geldik. Ayşe kalk. Kalk.
Ya Asiye ya. Her. Ana oradakiler kim kız?
Kim?
Bir tane dayınla yengen oturuyor orada. Selamünaleyküm. Ana. Aman. Hareket ediyormuş bunlar. Asiye merhaba de.
Merhaba. Ayşe, biz buraya spor yapmaya geldik. Yürü.
Ya Asiye'nin sporu ya.
Yürü. Gel, aşağıda park var. Kız, Ayşe gel gel. Baksana ne güzel park yeri var. Gel, seninle biraz hareket edelim.
Asiye aman. Bir de sporu sabah sabah bir çocuk parkına getirdin beni ya.
Hadi.
Sağ elim ileriye, sağ elim gel geriye, bir daha ileriye ve alkışla. Biz böyle dönüyoruz, sen de bizimle yap. Ellerimiz şap şap. Sol elim ileriye, sol elim gel geriye, bir daha ileriye ve alkışla. Biz böyle dönüyoruz, sen de bizimle yap. Ellerimiz şap şap. Selam arkadaşlar, selam komşular, selam bütün doğa. Herkese el salla. Sağ ayak ileriye, sağ ayak gel geriye, bir daha ileriye alkışla. Biz böyle dönüyoruz, sen de bizimle yap. Ayaklarımız pat pat. Sol ayak ileriye, sol ayak gel geriye, bir daha ileriye alkışla. Biz böyle dönüyoruz, sen de bizimle yap. Ayaklarımız pat pat. Selam arkadaşlar, selam komşular, selam bütün doğa. Herkese el salla. Eğilelim ileriye, haydi şimdi de geriye, bir daha ileriye ve alkışla. Biz böyle dönüyoruz, sen de bizimle yap. Ellerimiz şap şap. Zıplayalım ileriye, haydi şimdi de geriye, bir daha ileriye ve alkışla. Biz böyle dönüyoruz, sen de bizimle yap. Ayaklarımız pat pat. Selam arkadaşlar, selam komşular, selam bütün doğa. Herkese el salla.
Selam anneciğim, selam babacığım, selam bütün dünya, herkese el salla.
Bu sabah sporu çok iyi geldi. Hadi eve gidelim. Yürü Ayşe.
Hadi gidelim Asiye.